Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon.
Hop merhaba, nasıl gidiyor araba? Enişte bugün çok eğleneceğiz. Bugün bayağı bir formundayım. Bugün size tam dört farklı pozisyonlar göstereceğim. Bunlar çok kral pozisyonlar. Evet, başlayalım isterseniz. Şöyle öncelikle bir e, eğilip böyle bir jimnastik gibi bir şey oluyor. Tam bir, iki, üç böyle uzanıyorsunuz beyler, tamam mı? Derin bir nefes alıp böyle yaylanın böyle hafifçe, tamam mı? Yaylanın. Sonra böyle ileri geri oynayacaksınız. Bak böyle oh yeah. Çok nazik bir şekilde beyler. Belinizi sakın incitmeyin. Salaklaşmayın amına koyayım. Aa, ananı sikeyim. Oh. Oh. İyiyim iyiyim. Bir şey yok. Şakaydı bu. Evet. Diğer pozisyona geçiyorum. Bak şöyle. Şöyle domalma pozisyonu. Köpek meme bilirsiniz. Bu pozisyonu herkes biliyor. Bak bu farklı ama bak eli kolu ayağı şöyle uzatın, tamam mı? İzayı sakın bozmayın. beş metre kol önde olacak. Ayak da beş metre geride. Şu arka ayağın götünüze girsin amına koyayım. Böyle her neyse çekiyorsunuz. Çektiğiniz gibi bu dirseğim böyle vuracak dizime. Böyle çok çut sesler duyacaksınız zaten o esnada. Ondan sonra tam tersini yapıyorsunuz beyler, tamam mı? Öbür kolla ayak geride oluyor. Onu da böyle çekip buna vuruyorsunuz bak, sağ dirseğe vuracaksınız hep. O esnada her şey gelişiyor. Evet beyler, geldik şimdi en sevdiğim pozisyona, bilirsiniz videolarda bak izlemişsinizdir. En çok bu pozisyonda karı siktim her neyse. Ee, bu pozisyonumuzun adı kurbağalama sikişi. Yani yüzüstü kurbağalama diyorlar buna. Elleri şöyle koyuyorsunuz bak, ileri geri. İleri geri, tamam mı? Bu kadar yani, başka bir şey yok. Çok da zevkli bir pozisyon diyebilirim size. On numara. Oh yeah. Ondan sonra böyle bak, görüyorsunuz mu? Bak yarak nasıl oynuyor benim, gördünüz mü? Ee, bu pozisyon çok tavsiye edilen bir pozisyondur. Ayrıca baklava yapar. Ben yaptım yarım kilo bir tencerede evde saklıyorum amına koyayım. Aga geçen gün Brazzers ekibiyle yemek yüz, yemeğime biri bandı. Bir baktım koli bandıymış amına koyayım lan. Her neyse diğer pozisyona atlıyorum ben. Ee, elleri şöyle götünün arasına koyun yastık şeklinde. Ee, ayakları dimdik uzatın ama. Ayaklar bir hava alsın güneşe doğru, vitamin alır hep. Ee, soldan sağa doğru çevirin, evire çevire yavaş yavaş nazikçe, üzmeyin ayakları. E tabi beni hep Brazzers'ta gördünüz karı sikerken diyeceğiniz ki ne yapıyor bu salak? Çünkü ben bu pozisyonu hiç uygulamadım. Vakit yoktu. Her saat karı sikiyordum. Aklıma bu pozisyon hiç gelmedi amına koyayım. Oo amına koyayım enişte, dünya varmış be. Hem kas hem gaz yaptım amına koyayım. Ne oldu, çekeceğim yara istiyorum, yiyeceğim, al eline oyna istersen. Ha, hadi bakalım. Ha? Hadi kalk. Ah.
Geldik zor ve en son pozisyonumuza beyler. Bu pozisyonun adı eşekleme hardcore sikişi. Karıya bunda sert bir darbe vurarak dizle ama. Affetmeyin. Nasıl olur çürüsün amcıyı böyle vurun ama. Çot çut o bayılır bunlar. Ee, zamanında az mı karı siktik be? Amına koyardık. Her gün başka biriyle. Her saat başı seks ama bıktık artık be. Yaşlandık, saç baş döküldü amına koyayım sikişten. Ama e, sikemezseniz ben getirin bana, ben sikerim dayı, nefes alsa yeterli. Bilirsiniz ben kirazı yıkamadan yerim. Neden? Çünkü kiri az. Hadi. Ah. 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 Bayağı yoruldum be bugün. Ah, akşama hiç sikişemeyeceğim ama olsun be. Bugünlük bu kadar beyler. Bayağı bir karın kası yaptık, artık şekiliz, kız tavlayabiliriz. Amına koyduk ortalığı yine. Ee, sikişmek ah, bir sanattır.
Pompalamasyon gece gündüz eridi bitti kollarımda hatun oldu.
Sakın bana özeneyim demeyin. Çok ekmek yemeniz lazım bu konuda. Hadi görüşürüz.
Sağım solum belli olmaz, seni sevebilirim. Belki de yanında uzun süre.